Bize de böyle iki poşet var.
Manisa'nın Saruhanlı ilçesine bağlı Hatıplar Mahallesi'nde başlayan orman yangını, Sarısırlı Mahallesi'de ikamet eden Musa Şaşmazer'in evinde de hasara neden oldu. Şaşmazır, orman yangın ekipleri ve jandarma ekiplerinin desteğiyle evinden tahliye edildi. Şaşmazır, orman yangın ekipleri için evinin hasar görmeyen bölümünde erik suyu hazırlayıp ekiplere ikram etti.
Arkadaşlar sıcakta yani iş olmuştur diye, sıkıntı olmuştur diye daha da rahatlasınlar dedim.
Anladım.
Evet.
Peki yangında evinde zarar gördü mü?
Yani gördü, yani erken müdahale edildiğinden eşyam yanmadı. Depom yandı, traktörümü çıkarmış arkadaşlar kurtarıp da. Yani bir zararım yok. Helal hoş olsun arkadaşlara. Afiyet olsun.